Herkese selam. iki bin yirmi beşe yaklaşıyoruz ve eminim birçoğunuzun aklında aynı soru var. Hangi programlama dilini öğrenmeliyim? Hangisi gelecekte daha parlak? İşte tam bu soruların cevabını bulmak için buradayız. Hazırsanız lafı hiç uzatmadan geleceğin kodunu birlikte çözmeye başlayalım.
Evet, işte o büyük soru. iki bin yirmi beşin dijital dünyasını hangi dil inşa edecek? Aslında bu sandığınızdan çok daha derin bir soru. Çünkü bu sadece teknik bir merak değil, aynı zamanda kariyer yolunuzu, geleceğinizi şekillendirecek bir karar. O yüzden şimdi gelin bu sorunun cevabını bulmak için hep birlikte dijital dünyanın farklı köşelerine doğru kısa bir yolculuğa çıkalım.
İşte yol haritamız da bu. Bu yolculuğu bir nevi dijital dünya turu gibi düşünebilirsiniz. Önce web'in ortak diline bakacağız, sonra yapay zekanın motoruna, oradan kurumsal dünyanın temel taşlarına ve hız canavarlarına, yani performans krallarına uğrayacağız. En sonunda da tüm bu bilgilerle kendi yolunuzu nasıl seçeceğinizi konuşacağız. Hadi başlayalım. Evet, turumuzun ilk durağı web'in ortak dili. Yani her gün kullandığımız, gezindiğimiz, alışveriş yaptığımız o devasa internet evreninin ta kendisi. İşte bu evrenin web sitelerinden tutun da mobil uygulamalara kadar her şeyin temelinde yatan, neredeyse herkesin konuştuğu evrensel bir dil var. Ve işte o dil, JavaScript. Şu grafiğe bakar mısınız? Durum aslında çok net. JavaScript'in piyasada ezici bir üstünlüğü var. Yani web geliştirme projelerinin, düşünün, üçte ikisinden fazlasında JavaScript kullanılıyor. Bu da onu web dünyasının tartışmasız kralı, ortak dili yapıyor. Peki, JavaScript'i bu kadar güçlü yapan şey ne? Aslında olay sadece web sitelerini daha hareketli, daha interaktif hale getirmesi değil. Aynı zamanda mobil uygulamalar yapabiliyorsunuz. Hatta Node.js sayesinde işin mutfağına, yani sunucu tarafına bile geçebiliyorsunuz. İşte bu inanılmaz esneklik, full stack dediğimiz o büyük trendi başlattı. Yani bir yazılımcı projenin hem bize görünen yüzünü hem de arkada çalışan sistemleri tek bir dille, JavaScript'le baştan sona geliştirebiliyor. Bu müthiş bir güç.
Tabii JavaScript evreninde parlayan yeni bir yıldız daha var. Onu da es geçmeyelim. TypeScript. TypeScript'i şöyle düşünebilirsiniz. JavaScript'in üzerine bir kat daha zırh giydirilmiş, daha disiplinli, daha akıllı bir versiyonu. Özellikle böyle çok büyük, çok karmaşık projelerde ortaya çıkabilecek hataları önlemek ve kodu daha yönetilebilir kılmak için geliştirildi. Yani aslında yine JavaScript ama daha güvenli bir şekilde.
Web dünyasından ayrılıp turumuzun bir sonraki heyecan verici durağına geliyoruz. Zeka motoru. Yani son yıllarda adını duymayanın kalmadığı yapay zeka ve veri bilimi dünyası. Ve ilginçtir ki bu devasa alan neredeyse tek bir dil tarafından yönetiliyor. Teknolojinin geleceğini şekillendiren o güce yakından bakacağız şimdi.
İşte bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Bakın, yapay zeka ve veri bilimi alanlarındaki iş imkanları nasıl da fırlamış gitmiş. Resmen bir patlama yaşanıyor. E tabi sürekli artan veriler, otomasyon ihtiyacı derken bu kaçınılmazdı. İşte bu devasa patlamanın tam merkezindeki itici güç, sadeliği ve gücüyle öne çıkan o meşhur dil, Python. Python'ın asıl olayı ne biliyor musunuz? İnanılmaz çok yönlü olması. Yani bir tarafta yapay zeka ve veri biliminin kralı, diğer tarafta otomasyon işlerinde, hatta siber güvenlikte bile kullanılıyor. En güzel yanı da şu, söz dizimi o kadar basit ki öğrenmesi çok kolay. Ama sakın bu basitliğe aldanmayın, arkasındaki o güçlü kütüphaneler sayesinde en karmaşık görevlerin bile rahatlıkla üstesinden gelebiliyor. Tamam, şimdi turumuzda bambaşka bir yere gidiyoruz. Küresel ekonominin bel kemiği olan o devasa şirketlerin dünyasına. Bankaları, hava yollarını, sigorta devlerini düşünün, onları ayakta tutan o karmaşık sistemleri. İşte bu dünyanın kuralları farklı. Burada güvenilirlik ve ölçeklenebilirlik her şeyden önemli. Ve bu dünyanın temelini atan diller de bir o kadar sağlam olmak zorunda. Bu sahnede de iki tane dev var. Java ve C Sharp. Aslında bu tablo ikisinin arasındaki temel farkları çok güzel özetliyor. Java, platform bağımsızlığı sayesinde kurumsal dünyanın vazgeçilmezi olmuş durumda. C Sharp ise özellikle Windows uygulamalarında ve Unity oyun motoru sayesinde oyun geliştirmede adeta parlıyor. Yani burada kritik soru şu: ne inşa etmek istiyorsunuz? Büyük, sağlam bir arka uç sistemi mi yoksa bir oyun veya Windows uygulaması mı? Cevabınız hangi devi seçeceğinizi belirleyecek. Bir kere yaz, her yerde çalıştır. İşte Java'nın meşhur sloganı bu. Ve bu slogan aslında onun bütün felsefesini anlatıyor. Ne demek bu? Şu demek. Java ile yazdığınız bir kodu hiçbir değişiklik yapmadan farklı farklı işletim sistemlerinde, farklı cihazlarda tıkır tıkır çalıştırabilirsiniz. İşte bu platform bağımsızlığı dediğimiz özellik, onu devasa kurumsal sistemler için neden hala bu kadar vazgeçilmez yaptığını tek başına açıklıyor. Turumuzda şimdi iyice derine iniyoruz, adeta makinenin kalbine, kaputun altına bakıyoruz. Karşınızda performans kralları. Bazen hız her şeydir. Her milisaniyenin, her bir işlemci döngüsünün hayati olduğu yerler vardır. İşte bu anlarda donanım üzerinde tam kontrol sağlayan ve maksimum hız sunan diller sahneye çıkar.
Ve işte hızın kralları, C ve C plus plus, bu işin ataları, en temeli. Bugün kullandığımız işletim sistemlerinin en büyük oyun motorlarının temelinde onlar var. Sonra Google'ın geliştirdiği Go var. Modern bulut sistemleri ve mikro servisler için özel olarak tasarlandı. Yani tam bir hız canavarı. Ve son olarak Rust, hızı ve güvenliği bir araya getiren, özellikle blok zinciri gibi alanlarda parlayan yeni prens.
Az önce Rust'ın güvenli olduğundan bahsettim ya, işte onun sırrı bu kavramda yatıyor. Bellek güvenliği. Peki nedir bu? Çok basitçe anlatayım. Programlama yaparken en sık yapılan ve en tehlikeli hatalardan biri belleği yanlış yönetmektir. Bu, sistemin çökmesine, güvenlik açıklarına yol açabilir. İşte Rust, daha kodu yazarken sizi bu tür hatalara karşı koruyor, adeta bir kalkan görevi görüyor. Bu inanılmaz güvenilirlik de onu özellikle finans ve blok zinciri gibi kritik sistemler için biçilmiş kaftan yapıyor. Popülerliğinin arkasındaki en büyük neden de bu zaten. Evet, dijital dünya turumuzun sonuna geldik sayılır. Web'den girdik, yapay zekadan çıktık, kurumsal devlere ve performans krallarına selam verdik. Şimdi en önemli kısma geldik. Tüm bu bilgiler ışığında kendi yolunuzu nasıl seçeceksiniz? İşte şimdi bu yolculukta size rehberlik edecek o haritayı önünüze sermenin zamanı.
İşte o an geldi. Bu tablo aslında bütün anlattıklarımızın bir özeti. Sizin kişisel yol haritanız. Gelin üzerinden hızlıca geçelim. Eğer hedefiniz web ve uygulama geliştirmekse adresiniz belli. JavaScript veya TypeScript. Eğer benim işim veriyle, yapay zekayla diyorsanız en iyi dostunuz kesinlikle Python olacak. Hayır, ben büyük şirketler için devasa sağlam yazılımlar yapmak istiyorsanız o zaman Java ya da C Sharp kapısını çalacaksınız. Ve son olarak benim için hız ve kontrol her şeyden önemli diyorsanız o zaman C plus plus, Go veya Rust gibi performans krallarından birini seçmeniz gerekiyor. Her şey bu kadar net aslında.
Unutmamanız gereken en önemli şey şu. En iyi programlama dili diye bir şey yok. Sadece sizin hedefleriniz için en iyi dil diye bir şey var. Umarım bu küçük tur o dili bulmanızda size biraz olsun ışık tutmuştur. Şimdi top sizde. Peki sizin yolculuğunuz nerede başlıyor?